Merhaba. Bugün sağlığınızla ilgili çok yaygın ama e, belki de hakkında yeterince konuşulmayan bir konuya, bakteriyel vajinoza, yani kısaca B V'ye yakından bakacağız.
Evet, oldukça sık karşılaşılan bir durum aslında.
Aynen. Bu sohbetimizde Op Doktor Hakan Kılavuz'un derlediği değerli bilgiler ışığında ilerleyeceğiz. Nedir bu B V, neden olur, belirtileri ne, nasıl başa çıkılır?
Hepsini konuşalım. Amacımız hani kafa karışıklığını gidermek, doğru bilgiyi size ulaştırmak.
Kesinlikle. Hazırsanız başlayalım o zaman. Hatta ilginç bir detayla girelim mi? B V yaşayanların yani yarısından fazlası, hatta belki yüzde yetmiş beşi hiçbir belirti göstermeyebiliyormuş.
Evet, bu çok önemli bir nokta. Bakteriyel vajinoz en temel haliyle vajinadaki o doğal bakteri dengesinin bozulması demek.
Denge bozulması.
Aynen. Normalde orada bizi koruyan hani laktobasil dediğimiz iyi bakteriler var ya.
Denet.
İşte B V V durumunda bu iyi bakteriler azalıyor, yerlerine de Gardnerella vaginalis gibi e, normalde az sayıda bulunan başka tür bakteriler aşırı çoğalıyor.
Anladım. Yani iyi askerler azalıyor, kötü niyetli olmasa da fırsatçılar artıyor gibi.
Gibi, evet. Bu da vajinanın normaldeki o hafif asidik sağlıklı ortamını bozuyor maalesef. Op Doktor Hakan Kılavuz da bunu bu şekilde vurguluyor zaten derlemesinde.
Peki bu denge şaşınca, yani belirti veren o yüzde yirmi beş ellilik kesimde ne gibi işaretler görüyoruz?
En tipik, en çok bilinen belirti e, genellikle ince kıvamlı, beyaz gri renkte bir akıntı, bazen sarımsak yeşil de olabilir.
Ve şu meşhur koku.
Evet, o çok karakteristik. Özellikle cinsel ilişki sonrası veya adet dönemlerinde daha belirginleşen, hani balıksı diye tarif edilen bir koku.
Akıntının kıvamı da önemli sanırım, genelde ince dediniz.
Evet, ince, sulu gibi. Bazen hafif bir yanma veya kaşıntı da eşlik edebilir ama şey, yoğun kaşıntı, kızarıklık, şişlik genelde B V'nin ana belirtileri değil. O daha çok mantar enfeksiyonunu düşündürür.
Bu ayrım önemli ve tabii tekrar vurgulayalım, bu belirtilerin hiçbiri olmayabilirdi.
Kesinlikle. Çoğu zaman sessiz seyredebiliyor.
Peki neden oluyor bu denge bozukluğu? Sebebi tam belli mi?
İşte orası biraz muğlak. Yani neden bu iyi bakteriler azalıyor da diğerleri artıyor, net bir sebebi yok aslında. Ama risk faktörleri var.
Mesela?
Cinsel aktiviteyle güçlü bir ilişkisi olduğu biliniyor. Yeni veya birden fazla partner olması, e, kondom kullanılmaması gibi durumlar riski arttırıyor.
Ama bu cinsel yolla bulaşan bir hastalık demek değil, değil mi?
Tam olarak değil. Yani cinsel aktivite bir risk faktörü ama hiç cinsel ilişkisi olmamış kişilerde de görülebiliyor B V. O yüzden C C B E olarak sınıflandırılmıyor.
Riskler var mı? Mesela yaşam tarzıyla ilgili?
Var tabii.
Vajinal duş yapmak, yani vajinanın içini tazyikli suyla veya başka maddelerle yıkamak bu doğal dengeyi alt üst ediyor. Kesinlikle önerilmiyor.
Hmm, bu önemli bir uyarı.
Evet, sigara kullanımı da bir diğer risk faktörü olarak gösteriliyor. Rahim içi araç yani spiral kullanımıyla ilgili de bazı bağlantılar kurulmuş.
Peki diyelim ki birinde bu belirtiler var ya da şüpheleniyor. Ne yapmalı? Direkt eczaneye mi gitmeli?
Hayır, hayır, kesinlikle kendi kendine tanı koyup mesela mantar kremi gibi reçetesiz ürünler kullanmamak lazım. İşe yaramaz, hatta durumu karıştırabilir.
Doğrusu doktora gitmek yani.
Mutlaka bir jinekolojik muayene yani pelvik muayene şart. Doktor belirtileri değerlendirir, vajinal akıntıdan bir örnek alır.
O örnekle ne yapılıyor?
Mikroskop altında inceleniyor veya laboratuvara gönderiliyor. Böylece kesin tanı konuluyor. Hatta doktor genellikle benzer belirti verebilecek diğer enfeksiyonlara, işte bel soğukluğu, klamidya gibi dışlamak için ek testler de isteyebilir.
Tamamdır. Teşhis kondu diyelim, tedavi nasıl oluyor?
Tedavide antibiyotikler kullanılıyor. En sık kullanılanlar metronidazol ve klindamisin. Başka seçenekler de var tabii.
Bunlar nasıl kullanılıyor? Hap mı, krem mi?
İki türlü de olabiliyor. Ağızdan alınan haplar var. Bir de vajina içine uygulanan jel veya krem formları var. Hapların kullanımı daha kolay gelebilir ama bazen mide bulantısı, ağızda metalik tat gibi yan etkileri olabiliyor.
Vajinal formların yan etkisi daha mı az?
Genellikle evet ama orada da şuna dikkat etmek lazım. Mesela klindamisin içeren kremler lateks kondomları veya diyaframları zayıflatabilir. Bunu bilmek önemli.
Anladım. Tedaviyle ilgili en kritik nokta nedir peki?
Tedaviyi tam süresince kullanmak bu çok çok önemli. Belirtiler birkaç günde geçse bile doktorun söylediği süre boyunca, örneğin yedi günse yedi gün, ilacı kullanmaya devam etmek gerekiyor. Yoksa enfeksiyonun tekrarlama riski çok artıyor.
Peki partnerin de tedavi olması gerekiyor mu?
Genellikle erkek partnerlerin tedavisi gerekmiyor. Eğer kadın cinsel partner varsa ve onda da belirtiler varsa onun da test edilmesi öneriliyor.
Bu tekrarlama meselesi önemli demiştiniz. Ne kadar sık tekrarlıyor B V?
Maalesef oldukça sık. Tedaviden sonraki ilk üç ay içinde bile her üç kişiden birinde, bir yıl içinde ise hastaların yarısından fazlasında tekrarlayabiliyor.
O zaman ne yapmak lazım belirtiler geri gelince?
Tekrar doktora başvurmak şart. Durum yeniden değerlendirilir, belki farklı bir antibiyotik veya daha uzun süreli bir tedavi planlanır.
Çok sık tekrarlıyorsa özel bir yaklaşım var mı?
Var. Yılda üç veya daha fazla kez tekrarlayan durumlarda idame tedavisi dediğimiz baskılayıcı tedaviler düşünülebilir. Mesela haftada birkaç kez metronidazol jel kullanımı gibi veya borik asit fitil kullanımı da bir seçenek olabiliyor.
Borik asit. Bu biraz dikkatli kullanılması gereken bir şey sanırım.
Kesinlikle. Çok önemli bir uyarı. Borik asit ağızdan alınırsa zehirlidir, hatta ölümcül olabilir. Sadece ve sadece doktor önerisiyle vajinal fitil olarak kullanılır ve çocukların ulaşamayacağı yerde saklanmalıdır.
Anlaşıldı. Peki hamilelikte durum nasıl? B V'nin bir riski var mı?
Hamilelikte biraz daha dikkatli olmak gerekiyor. Eğer hamileyseniz ve B V belirtileriniz varsa bunu mutlaka doktorunuza bildirmelisiniz.
Neden?
Çünkü B V erken doğum riskini bir miktar artırabiliyor. Bu nedenle belirtisi olan hamilelerde veya daha önce erken doğum öyküsü olanlarda test ve tedavi önemli. Genellikle ağızdan metronidazol veya klindamisin kullanılıyor. Ama her hamileye rutin tarama yapalım gibi bir yaklaşım genel olarak önerilmiyor.
Peki tedavi edilmezse ne olur? Yani B V kendi haline bırakılırsa ciddi sorunlara yol açar mı?
Evet, bazı riskler taşıyor. Tedavi edilmeyen B V, pelvik inflamatuar hastalık, yani P I D dediğimiz rahim ve tüplerin iltihaplanması riskini artırabiliyor.
Bu ciddi bir durum.
Kesinlikle. Ayrıca rahim alınması, histerektomi veya kürtaj gibi operasyonlar sonrası enfeksiyon riskini de artırıyor. Bir de H I V başta olmak üzere diğer cinsel yolla bulaşan enfeksiyonların hem kapma hem de bulaştırma riskini yükselttiği düşünülüyor.
O zaman korunmak önemli. Neler yapabiliriz riski azaltmak için?
Birkaç basit ama etkili yöntem var. Cinsel ilişkide düzenli ve doğru kondom kullanımı riski azaltıyor.
Başka?
Vajinal duştan kesinlikle kaçınmak lazım. Vajinanın kendi kendini temizleme mekanizması var zaten. Dışarıdan müdahale dengeyi bozuyor. Sigara kullanmamak veya bırakmak da faydalı.
Cinsel oyuncaklar konusunda bir öneri var mıydı?
Evet, eğer kullanılıyorsa her kullanımdan sonra temizlemek ve başkalarıyla paylaşmamak önemli. Bazı çalışmalar, östrojen ve progestin içeren doğum kontrol haplarının da tekrarlama riskini azaltabileceğini düşündürüyor. Ama bu kesinleşmiş bir bilgi değil henüz.
Harika, çok güzel özetledik bence. Kısaca toparlarsak, bakteriyel vajinoz, vajinadaki bakteri dengesinin şaşması durumu sıklıkla o balıksı koku ve akıntıyla kendini belli ediyor ama çoğu zaman hiçbir belirti vermeyebiliyor.
Aynen öyle. Antibiyotiklerle tedavi ediliyor ama tekrarlaması maalesef yaygın.
Korunmak için de kondom kullanımı, vajinal duştan kaçınma gibi adımlar atılabilir. Unutmayın, eğer vajinal akıntınızda kokusunda bir değişiklik fark ederseniz, kaşıntı, yanma gibi şikayetleriniz olursa kendi kendinize çözüm aramayın.
Mutlaka bir sağlık profesyoneline başvurun. Doğru teşhis ve tedavi için bu şart.
Özellikle şiddetli karın ağrısı, ateş gibi ek belirtiler varsa hiç beklemeden doktora gitmek lazım.
Bu detaylı bilgileri bizimle paylaşan Op Doktor Hakan Kılavuz'un derlemelerine de tekrar teşekkür edelim.
Son olarak belki şunu düşünebiliriz. Vajinal mikrobiyom, yani oradaki bakteri topluluğu, aslında genel sağlığımızla ne kadar iç içe. Bunu giderek daha iyi anlıyoruz.
Evet, ilginç bir konu bu.
Acaba gelecekte B V gibi durumların sadece bölgesel değil, tüm vücudu etkileyen, yani sistemik başka etkileri olduğunu da öğrenecek miyiz? Ya da belki kişiye özel mikrobiyom tedavileri bu tekrarlayan B V sorununa yepyeni çözümler getirecek.
Gerçekten üzerinde düşünmeye değer. Bakalım gelecek neler gösterecek. Bu aydınlatıcı sohbet için çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Sağlıkla kalın.